Bugün son zamanlarda böyle çok fazla insanların dilinde olan, çok fazla birçok... Ya komiserim, sıkıntı yok değil mi? Yok yok, bende bir şey yok. Bir anda eyvallah. Abi aklım çıktı ya. Şimdi trafik polisi bir şey de diyemiyorum. Hayırlı işler. Şimdi bir şey de diyemiyorum, korktum. Vallahi hakkı rahmetimize kavuşuyorduk ama neyse. Devletimiz demeyeceğim abi. Adam hatalıydı zaten, bir şey de yapamazlar zaten de neyse. Abi son zamanlarda insanların vallahi kaza yapıyorduk ya. <laughs> Konuşamıyorum. Birçok insanın ekmek kapısı olduğu kuryelik hakkında biraz konuşacağım. Bu pandemi sürecinde kuryelik çok baskın olmaya başladı. İnsanlar daha çok evlerine kapandığı için tabii ki de pandemi dönemi dolayısıyla insanlar biraz da üşengeç olmaya başladılar diyeyim. Bazıları da mecburiyetten. Ama bu sektör bir tık güzel bir şey. Sonuçta mesela insan, hani her insanın şeyi vardır. Nasıl diyeyim size? Bir sorunu vardır ve mesela evden çıkamaz. Bunlar için çok güzel bir şey. İşte ne bileyim, engelli vatandaşlarımız var. Evden çıkamıyorlar mesela. Ne isterlerse kapılarına geliyor vesaire falan filan. Bu tarz şeylerden bahsediyorum. Bir yandan çok güzel, bir yandan da çok sıkıntılı. İnsanları şeye alışıyor insanlar, hani üşengeçliğe, dışarı çıkmamaya, onun dışında sosyalleşmemeye, alışverişe dahi çıkmıyor artık insanlar. Bir tık sıkıntı yani. Kuryelik gerçekten tehlikeli bir meslek. Az önce <laughs> gördüğünüz gibi yani örnekle gösterdim. Hani bir anda oluyor zaten, fark etmiyorsun. Bende de hata var, sollamaya çıkıyor. Neyse. Yani tehlikeli bir meslek. İdare etmek gerçekten zor. Ben bile şu yaşımda şey yapıyorum, hani düşünüyorum yani kuryeliği bıraksam mı başka bir işe şey yapsam, ama maalesef şartlar el vermiyor. Onun dışında çok dolanıyoruz. Çok trafik var her yerde. Bugün ekstra ekstra bir trafik var. Şu anda Bayraklı tarafında. Bakalım ne bok yiyeceğiz, göreceğiz. Onun dışında ana caddeye mi çıksak olmaz. Dediğim gibi ben şu anda ekstra yapıyorum Terra Pizza'da. Ekstradayken de hani hazır GoPro'mun şarjı var, bir video çekeyim dedim. Kuryelik konusunda özellikle.
Kuryelik mesleği son zamanlarda dediğim gibi pandemi döneminde çok arttı. İnsanlar evlerine kapanıyor. İşte ne bileyim, ihtiyaçları var tabii ki de her insanın olduğu gibi. İhtiyaçlarını da bir telefonla, bir şeyle hemen giderebiliyorlar ve çok güzel bir şey. Gerçekten çok bazı insanları mutlu ediyor, anladın mı? Ben de mutlu oluyorum şimdi. Kadın mesela, bir hanımefendi çıkıyor. Çok teşekkür ederim vallahi diyor, hani çocuklardan falan dışarı çıkamıyorum, hemen kapımıza geliyorsunuz. Böyle deyince işte bizim içimizin yağları eriyor. Biraz da bazı insanlar bunun bokunu çıkartıyor diyeyim. Yani biz şimdi yağmurda affedersiniz sıçan gibi olmuşken yani o adama mesela cookie götürmek, anladın mı? Cookie yani. Kurabiye. Hani bu kurabiye özel bir şey, tamam mı? Hani tamam özel bir şey olabilir, canın çekmiş olabilir ama abi yağmurda da şey yapma biraz, hani yağmur değilsin ondan sonra götüreyim susayım, anladın mı? Ama böyle olunca da işte insanlar acayip acayip şeyler söylüyor, anladın mı, yağmurda? Ya yağmurda işte bunun şey yok abi ya, bunun bir telafisi yok. Hani sipariş vermeyin demiyorum ama biraz da yağmurda hani siparişleri azaltın ki biz de zorluk çekmeyelim. Şu anda İzmir'de çok deli gibi yağışlar var. Deli gibi yağışlar var. Hani bir gün bir günü tutmuyor. O doğum günü var. Bir gün bir günü tutmuyor abi. Gerçekten insan şeyin, yani havanın bir günü bir günü tutmuyor. Ve yani biz bu yağmurda paketleri patlattık ya yemek sepetinde. Öyle böyle değil. Çok deli paketler patladı. Yani ben sipariş 2,5 saatte götürmek zorunda mıyım abi? Ben bir sipariş 2,5 saatte götürmek zorunda değilim. Ben o siparişine laf yemek zorunda değilim. Ama işte insanlar maalesef bunu yaptırıyor çünkü kimse yetişemiyor paketler abi. Öyle bir yoğunluk vardı ki yağmurda, geçen günkü fırtınada böyle bir şey yok abi. Zaten fırtınada çıkamıyorsun pakete. Pakete çıkamayınca da hani ister istemez o paketler birikiyor ve o paketlere gitmek zorunda kalıyorsun, anladın mı? Ya insanların tamam abi çok güzel, çok efsane bir şey. Ama maalesef bazı insanlar da bokunu çıkartıyor dediğim gibi kuryelikle. Şu anda kuryelik çoğu insanın ekmek kapısı oldu ve herkes bu meslekten ekmek yiyor. Hani ciddi paralar kazanan insanlar da var. Makul paralar kazanan insanlar da var. Eyvallah, hiç sıkıntı yok. Hepimiz yoldaşız, hiç problem yok. Ben de şu anda sonuçta buradan ekmek yiyorum. İşte belli ihtiyaçlarım var, onları gideriyorum. Gerçekten de iyi para kazanıyorum, yalan değil. Ha koşturursam iyi para kazanıyorum. Ben günde 8 saat kazanarak aylık alacağım para maksimum 4. Ben koşturuyorum abi. Koşturmasam olmuyor. Hani dönmüyor abi. Gerçekten dönmüyor. Şimdi neyin dönmüyor diyeceksiniz. Arası 200 var abi. <laughs> Arası 200'ümüz var, anladın mı? Sıkıntı yani. Dönmüyor gerçekten.
Yani konu buydu. Kuryelik hakkındaydı. Daha da devam ederiz. Gerçekten siparişte gecikmesini istemiyorum. Onun dışında kuryeliğin çok güzel yanları da var. Çok kötü yanları da var. Tamam, parası güzel ama herhangi bir şekilde günün olmuyor abi. Sosyal hayat sıfır olması gerekiyor ki çok iyi paralar kazanabilesin. Günde 10 saat 12 saat çalışabilesin. Eyvallah abi, günde 10 saat 12 saat çalıştım. Abi her an risktesin. Ben şu anda mesela riskteyim. Az önce olduğu gibi, az önceki videoda o, yani ilk başlarda söylediğim gibi gerçekten çok büyük bir riski var. Ya bu riskin önüne geçemiyorsun. Bu sen dümdüz yolunda giderken araba gelir arkandan vurur. O bu ucar, yani zaten bunları biliyorsunuz kuryelik hakkında. Ben kuryeliğe başlamam sebebini söyleyeyim, tamamen hevesten yani. Arkadaşlarım kuryedi. Ondan sonra ben kuryelik yapmaya başladım. Mutlu muyum? Mutluyum. Çünkü sevdiğim işi yapıyorum. Ben bu işe severek başladım ve sevdiğim işi yapıyorum. Yani en doğru şekilde, en verimli şekilde ben bu işi yapmaya çalışıyorum. Şunu da kapatalım boşuna şarj gitmesin. Yani son zamanlarda kuryelik bu kadar revaçta olunca insanlar da ister istemez bir tık kuryelere saygı göstermeye başladı. İşte ne bileyim, bahşiş veren insanların sayısı arttı. Onun dışında trafikte özellikle mesela ben Yemek Sepeti Banabi'de çalışıyorum. Bana bir de işte pembe motorları görünce insanlar mutlu oluyor falan, yol veriyorlar. Onun dışında Banabi'nin kadrosu biraz daha olgun insanlar olduğu için benim gördüğüm ve izlemlediğim kadarıyla Banabi'nin kadrosu biraz daha olgun insanlar olduğu için insanlar Banabi'yi daha çok seviyor. Gerçekten Yemek Sepeti Banabi'yi daha çok seviyor, Banabi hizmetini. Biz de işimizi gerçekten ehliyle yapıyoruz. Hani kimse işinde gerçekten böyle hani bokunu çıkarmıyor. Salak yapıyorsak da kararında salak yapıyoruz yani. Bunu açık açık söyleyebilirim. Ki bunu şefler de biliyor zaten. İşte supervisor'lar biliyor yani bunları ama onlar bizi göz ardı ediyor. Biz onları idare ediyoruz. Bir şekilde çark dönüyor abi. Yani Yemek Sepeti konusunda söyleyeyim. Onun dışında şu anda çoğu restoran hani Yemek Sepeti'ne atıldı. Onun dışında kuru yemişçiler, kasaplar, o tarz yerlerde artık atıldı. Hani biraz biraz daha ilerliyor. Allah'a şükür hani restoranlar da bize şey gösteriyor, müsamaha gösteriyor. Sıkıntı yok o konuda. Gerçekten restoranlar da bize müsamaha gösteriyor. Bir şey olmuyor.
Öyle yani. Konumuz buydu. Kuryelikti. Bu videoyu kapattıktan sonra başka bir video çekeceğim. İşte kuryelik hakkında başka video. Dediğim gibi son zamanlarda en çok ve çok iyi paralar kazandıran iş şu anda kuryelik. Riski yüksek ama yapacak bir şeyimiz yok. Bir şekilde hani çalışmaya gayret göstermeye çalışıyoruz abi. Öyle yani. Dediğim gibi şu paketleri atalım artık, çok gecikti. <laughs> Dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha da böyle videolar çekmeye çalışacağım. Elimden geldiğince. Bye bye.